Merhaba sevgili gönül ailem. Burç videolarımın Akrep Burcu'na geldik. Hadi bakalım bakalım. Zamansız zamana niyetliyim. Enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Akrep Burcu'nu bakalım hangi işarette bekliyor? Neler alması gerekiyor? Neler anlamamız lazım? Neler kendisine attı? Bunu almak istiyorum. Hop hop kabul ettim. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Akrep Burcu için bakıyoruz. Evrenden en doğru mesajları almaya niyetliyim. Evet. Akrep Burcu için aşk kartlarımızdan bunu seçtik. Şifa olsun. Neler oluyor bakalım Akrep Burcu'nda? Hadi bakalım bakalım. Akrep Burcu için evrensel bir açılımdır. İster bu açılım için, ister ekstradan sormak istediğiniz sorular için. Akrep Burcu'na bakalım hangi kart çıkacak. Evet, bakalım bakalım arkadaşlar. Bu kendisi de atmıştı. 7 numarayla evlilik kartı <laughs> işareti geldi. Yani burada Akrep Burcu'na diyor ki 7 numarayla evlilik. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte. Farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir diyor. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diyor. Akrep Burcu'na öncelikle tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın. Farkındalığı geliyor işaret kartıyla. 7 numarada tarotta araba kartıdır. Arabayı hareket etmesi lazım bu. Bu araba hareket etmesi lazım. Bir karar alması lazım. Evet, aşk kartında da bir yanlış anlaşılma var. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor diyor. Ona gönlünü aç. Aşkının enerjisini yükselt, ona güven. Güvenirsen sana sevgi verir. Olumlaması da şuymuş. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı demesi.
iyi gelirmiş. Bakalım bakalım yakın geçmişte bir büyücü kartı. Evet, gündeminde bir ay kartı ve akrepte 6 numarayla zaman diyerek aşıklar kartını çıkarttı. Burada alması gereken zaten 3 tane çok sistemden ilahi mesaj var ya. Mesajlar var. Bir kere gerçekten yani burada şimdi şöyle söyleyeyim. Yakın gelecekte her ne yapıyorsa bir şeyleri değiştirmek istemiş, dönüştürmek istemiş. Yani her neyin içinde ise her şey bir yana, sanki böyle bir yana da evlilik gibi bambaşka bir dünya hayalini de getirmiş aslında. Bir içsel yolculuk yapmış yani. Gündemine bakarsak zaten bir içsel yolculuk ama etrafında bir sürü düşmanlar, yani onlara ne yapmalı, ne etmeli diye böyle bir düşünce içerisinde. Yakın gelecekte de zaten şöyle bir aşıklar kartı var. Yani bu aşıklar kartı da şöyle söyleyeyim ben size. Zaten zaman çıktı. Ekstra bir soru sorarsan da bu açılıma da aslında alabilirsiniz diye söylemiştim. Biraz sıkıntılı aşk, yani çok biraz engelli olan, yani engelleri çok olan bir aşk var aslında. Bu şekilde daha fazla detaylara da giremiyorum. Kolektif bir açılımdır. Bakalım neler geliyor diye bir farkındalık ise sadece düşmanların fark edebilmesi gerekiyor akrebin. Ve bir şeylerin de farkına varması gerekiyor. Çünkü burada zaten bir aşk isteyişi var yani akreplerin gerçekten. Sevgi, aşk ne kadar engellere rağmen hala tutunuyor olmuş olsa bile zaten o his de hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün olmalısın diye de bir işaret kartımızda da bir farkındalık gelmişti. Aslında burada sevgili akrepler önce kendine bütün olması gereken, ondan sonra zaten çok güzel aşıklar kartı da yakın gelecekte geliyor diyor. O da zaten zaman diyor. Zaman zaman. Açılımım bu kadardı sevgili arkadaşlar. Alıp kabul eden herkese şifa olsun. Görüşmek ümidiyle. Sevgiyle kalın.